Ederiz. Az önce konuştum, bitti. Önümüzdeki hafta aynı saatte biz yine buradayız. Bu arada Cuma günü Profesör Doktor Naci Görür'le yaptığımız Sesimi Duyan Var mı var. O da özel programımız. Cuma akşamı da seyredin.
Ha, o bilmişti bu depremi.
Evet, biliyor.
Biliyor ya herif. Bizim Celal'den daha iyi.
Gidip böyle sarılıp öpecektim.
Ha demek ki.
Wake up to reality.
Şu anda altmış yetmiş bin kişi göçük altında. Binlerce insanımız acı çekiyor. Biz neyi konuşabiliriz, nasıl konuşabiliriz? Onu doğrusu pek kendim anlayamıyorum.
Burada bir uyarı yapmak istiyorum. Bakın. Bu fay uzun zamandır suskun. Halbuki burada büyük depremler olmuş. E, Kahramanmaraş ve çevresinde. Elazığ Bingöl arası, özellikle Sivrice Gölü'nün bulunduğu taraflar veya Elazığ Adıyaman arası. Buralarda tarihi dönemlerde de ciddi büyük depremler var ve bunların tekerrür periyodu kimisinde artık Hatay yöresi e, bizim ciddi deprem beklediğimiz, uyardığımız yer. Bu, bu
Verdi hocam, yardım et diye. Ağlıyorum ya.